Açtım abi.
Şimdi böyle sıradan arka taraf oynamıyor ve gülebilir.
Efendim.
Tamam.
Tamam mı?
Okey okey.
Abi böyle dönüyoruz.
Tamam.
Gülen elenir.
Tamam.
İsimleri söylüyor muyuz, yazıyor muyuz? Nasıl yapıyoruz?
Hayır hayır söylüyorsun ve bekliyoruz. Kimse gülmüyorsa yanında
İlk gülen
Bir şey diyeceğim.
kimse gülmüyorsa
Böyle dursak zaten ben güleceğim ki.
Yo yo hayır. Ele, ele.
Bak. Şimdi sen söylüyorsun. Kimse gülmüyor.
Tamam. Sonra bir üst soya mı çıkıyoruz, ne
Hatta normalde biz bunu bir şeyle vurarak da oynuyorduk ama o şimdi
Vuralım obje, kırbaç mı?
Mikrofon açık artık bu arada.
Airsoft
Ben hiç sik anlamadım bu arada bu işten.
Ya
Abi sen söyle.
Kapatayım mı? Kemal'e bir daha
Söylüyoruz.
Yok yok. Şey yapmaya gerek yok.
Kimse gülmezse ne oluyor hiçbir grupta?
Abi.
Bir daha üst soya çıkıyor muyuz?
Ha evet.
Abdülvahap diyorum ve herkes
Tabii tabii bir üst seriye geçebiliriz.
Kim varsa ya.
Tamam,
Ben anladım. Ben çok iyi
Tamam.
Ben
Baba adıyla başlayalım mı?
Tamam aynen.
Ben okeyim.
Baba adıyla böyle dönüyoruz. Bak ismi söylüyorsun. Herkes bekliyor. Herkes birbirine bakıyor. Kimse gülmüyorsa sana geçiyoruz.
Tamam.
Mevzu böyle dönecek.
Okey.
Ben gülmüyorum.
Senden başlayalım.
Başlıyorum.
Gülmüyorsun.
Baba ile başlıyoruz.
Evet.
Güleni chat söylesin bence.
Tamam.
Gül bir dakika. Gülmek ne? Bir de onu da bir tanımlayalım.
Başladık bile ya bu arada.
Abi Yani
Oyunun bir adı var mı kanka?
Abi onun bir şeyi yok yani.
Gülmeyi mi unuttuk arkadaşlar?
yani o- Anlarsın
Abi gülesin gelmesi yani.
Bu bilgiler yüzde yüz doğru mu olmak zorunda?
Gülesin gelirse Evet.
Tebessüm, küçük tebessüm sayılmaz
Tabii, tabii.
Zaten mevzu orada biraz.
Abartı var mı ya da
Yok hiç abartı yok. Normal neyse o.
Ya hadi ne olur.
Herkes realist doğru isimleri söylüyor.
Evet abi.
Başla abi, başla.
Tamam, sen kalkıyor mu şimdi?
Bak ama kesin keskin bir sessizlikle beraber sadece konuşan kişi.
Net mi?
Tamam.
Sesli bir şekilde.
Hiç gülmeyin abi.
adını söylüyor. Evet.
Okey.
Başladı.
Fuat.
Sana puanım dokuz. Tamam mı?
Ya
Bence Abdü abiye güldüm ya.
Oğlum Fuat'ın neyine güldün
Ya bu kadar hızlı.
Bak çok saçma.
bir
Sıra sendeydi ama.
Bak isim, isimlerde hiç problem yok abi.
Güldüm abi,
Gel gel otur otur. Bu ilk tur olduğu şey olmasın.
Gayet- Nasıl?
Bir daha yok.
Yani ilk Bir daha.
Deneme miydi?
Abi, gözünü seveyim.
Bir daha
O da, o da eğlendiriyor.
Bence ilk gülen elensin çünkü birisi böyle patladı mı direkt
Patladı adam ya.
Normalde patladı mı onun kafasına bir şeyle vurmamız gerekiyor.
Tamam dur dur.
Bunun bir üstü yok yani.
Tamam.
Tamam. Ee,
Ben sıramı saldım.
Tabii abi. Tabii.
Esat şey getirsene. Davula
Yani baba
Tamam.
vurduğumuz şey var ya.
Tamam yani.
Ya şu köpükten bir şey var mı?
Aynen aynen var. Köpükten bir sopa geliyor şu an.
Köpükten dur o gelsin. Gülene bir tane vur, vurulacak ve başkaları
Bir şey
Benim çok gülesim var Ya, yedim ben de.
yine gülmeyecek ama.
Devam ediyorum.
Çok saçma bir oyun.
Dur gelsin.
Bir gelsin öyle.
Ya baba,
Babadan başlıyor sonra upgrade mi oluyor abi? Dede.
Baba dede de patladık ben sana diyeyim.
Dede de ya. <laughs> Dedik dede. Dede Zeus atacak mı atmayacak mı?
Dede kaldır lan konu.
Şöyle Cantu abi.
Ha, tamam bunu sıradan dönüyor değil mi abi bu?
Abi bu Buna emin misin?
Evet abi.
Bu ne abi?
Benlik bir şey yok.
O sert mi ama bir dakika vursana.
Berke mi?
Vuracaksın abi bana onu.
Ha çok da sert değilmiş de yine de
Nereye vuruyoruz?
Ense kökünün üstüne e, sinüslerin, şey, sinirlerin hasar görmeyecek.
kafasına böyle
Dizine vurun ya bence.
Ya vur ya.
Ya yok öyle bir şey değil çünkü.
Tamam.
Tabii self harm'la ban yemeyelim.
Sendeyiz abi.
Yani.
Hazırsanız geliyor.
Sen gülene vuruyorsun bu arada.
Tamam. <clears throat> Durmuş.
Ama sen söylem de tehlikeli.
Kanka onlar Oynamıyor.
Ben onlar oynamıyor. Onlar oynamıyor.
Devam ediyor mu? Vuracağım. Vurayım mı?
Buradan gülen oldu mu? Bir daha otur, bir daha söyle. Buradan gülen olursa.
Ama bak tonlamayı forsluyor ha.
Bir de aynısı olmaz ya.
Forslayabilir. Tonlamayı forslayabilir.
Abi yapabilirim.
İlk algı aynısı olmaz ya.
Bir dakika, durun.
Oluyor oluyor.
Tamam, hayır, Chat bana lütfen söyleyin, ben herkesi takip edemiyorum.
Bak beş kere dönelim, beşinci de yine gülüyorsun.
Hazır mısınız?
Yapmayın abi, yapmayın.
Çok özür dilerim.
Çıkar da var. Şu an gülebiliriz.
üç, iki, bir herkes tamam.
Durmuş.
Vur artık vur. Vur artık Allah kahretmesin.
Çok kaliteli bir yayın oluyor.
Oğlum çok saçma ama güldürüyor ama.
İnanılmaz keyifli bir şey bu.
Çarm sende baba.
Charm sen de evet sessiz abi.
Nereye gideceğini merak ediyorum.
Evet, Charm'ın babası kim? Özel video.
Hamit.
Respect.
Abi ama her seferinde gülemezsiniz.
Sen eğlendin mi?
Abi yok herhalde ilk tur dönüyor muyuz şu an?
İlk tur dönüyor muyuz?
Gözünden yaş geldi.
Evet, dönüyoruz.
Döndük hadi.
Abdullah.
Neco.
Su var mı ya abi? Şey
Oha.
Ay. Herkes iyiyse devam ediyorum.
Evet, evet.
Bomba geliyor galiba.
Yok babada sıkıntı yok abi.
Cantu şimdiden
Okey miyiz? Sessizlik alalım abi.
Abi normalde hiç konuşmamamız lazım turn
Gözünden yaş gelmiş adam bu arada.
Ha, öyle.
aralarında. Hiç.
Ha, pardon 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 pardon.
Sessizlikle konuşma.
Tabii.
Gözünden yaş mı geldi?
Tamam okey.
Ha.
Daha iyi daha iyi.
Kemal anlamıyor ondan gülmüyor diyorlar ha. Kemal.
Abicim oyunun amacı o değil mi işte?
Abi bak sessizlik güldürüyor. Devam edelim. Bir dakika.
Bak abi sessizliği bozarsak komik
Bir dakika.
Oyunun amacı o değil mi?
olmuyor.
Tamam o zaman uyuyalım.
Erkan.
Patlayacağımız yer geldi bence.
Ahmet amına koyayım.
Ben Nizamettin'e biraz güleceğim.
Bu piç gülüyor ya.
Nizamettin.
Neco patladı.
İkimiz gittik.
Daha yeni aldım elime yeni aldım.
Eyvallah.
Görseli de düşündüm ama direkt. <laughs> Mehmet.
Hayır ya. Böyle bir şey olamaz
Oğlum böyle bir şey yok amına koyayım.
İsmini söyleyeceğim.
Söyleyip gülemez.
Sayılmaz ya bu, Mehmet'e de gülünmez canım.
Abi ikisi önceden güldü ama.
Abi bak.
Onlar bir öncekine patladı aslında.
Bak kim bak bir daha anlatıyorum olayı. Şimdi dededen dönüyoruz.
Bir daha
Dededen bir şey.
Dededen dönüyoruz.
Dededen
Bak olayı öğrendiniz.
Dede-
Ama bak turn aralarında hiç kimse konuşmayacak abi.
Her şeyi de diyemem.
Olay bu.
Güldünüz falan.
Sen yok hayal edin falan öyle bir şey yok abi. Bir şey katma oyuna.
He, tamam.
Hiçbir şey söylemiyorum.
Bu. Oyun bu. Kuru bir oyun yani bu kadar.
Devam ediyoruz.
Sik gibi hiç gülmem o zaman.
Gülmüyorsak hemen bir sonraki.
Ha gülme işte.
Şu an dedeye mi geldik?
Sadece isim söyleyelim abi. İsim söyleyelim. Sadece isim biliyoruz.
Gül, aynen dede.
İki tane ama tok.
Sen bak herkes böyle yapacak. Bak herkes bunu yapacak.
Ha, dede.
Bunu herkesten gördükten sonra yanındakine veriyorsun abi.
Tamamdır.
O da söylüyor. Yine herkes böyle yaptığında yanındakine. Bu kadar.
Ağzımıza su da alalım mı?
Ya.
Diye bir soru gelmiş oradan.
Ha.
Ha, anlaşılsın diye.
Yani- TikTok'takiler de izlesin istiyorsanız alalım.
Okey okey.
Sadece Twitch izlesin diyorsanız gerek yok.
Ama bak genel kitleyi götürdü hemen.
Dikey ya abi. Hani şöyle.
Dikey abi, dikeye götürdü.
Devam mı?
Buyurun.
Arka taraf gülebilir bu arada.
Tabii tabii.
Oğlum elenmek istemiyorum o yüzden.
Şimdi arkadaşlar.
Canım dedem.
Gel,
Siz. Başlayalım.
Feruz.
Ne ismine geçtik?
Duyamadım.
Ben yakalayamadım.
Feruz.
Dedeye geçtik. Kemal zaten okey ya.
Kemal geliyor. Feruz.
Yılmaz.
Sıtkı.
Çok yaşa.
Sıtkı'ya gülünmediyse.
Mehmet.
Oha, aileye bak. Default aile.
Şunda zorunda mıyız ya?
Dedenin adını vermişler çocuğa.
Necati.
Bir daha vermişler.
Kime vuracaksın şu an?
Ne saçma bir oyun.
Naci.
Metro istasyonu gibi tonladı ama.
Tam okey zaten.
Tamam çağrım da gitti.
Sabri.
Kolpaçino yüzlerden patladı.
O sonradan aklıma geldi.
Mahmut. Ne nasıl ya? Mahmut adamın adı Mahmut ama.
Nasıl ya büyük?
Oğlum Mehmet Mahmut'tan niye Kemal'e geçti?
Galiba son tur. Bir üstüne
Abi niye aynı, niye aynı koymuşlar amına koyayım? Adamın niye üç nesildir aynı? Tamam.
Random kelime.
Bir üst.
Aynen
Random kelime.
Öyle mi?
Oo.
Hmm.
Mamut değil arkadaşlar. Mahmut.
Random isim veya kelime.
İsim de olur, okey. Hmm.
İlyas.
Ee, tamam başlayalım. Çekecek.
Ne yapıyorsun kanka?
Aklı otuz bir.
Bahadır. Bulamadım lan.
Bilinçaltı ilk aklına gelen. Ha bu da olur. Söyle.
Bu sayılıyor mu?
Öyle oldu.
Pas.
Tesla'nın şarj aleti.
Bütün gecenin muhabbeti.
Şakir.
İyiydi.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kim durur sözünü?
Yayın tekrar geldi yanına.
Ne oldu? Bunu bekle.
Necati.
Vur vur. Allah aşkına gittim ben.
Ya çok güzel, bunu oynadığım için çok iyi. Çok iyi. İnternette görmüşüm, o kadar hoşuma gitmişti.
Of. Of, başım ağrıdı.
Ben elendim, ben tuvalete gidiyorum abi.
Hadi vampir köylüye geçelim.
Kendimi ya.
Ne, ne oynadınız amına koyayım?
Çok
Çok kötü. Ben çok eğlendim. Vallahi çok eğlendim.
E baba hiç sus.
Dene bakalım.
Lan oğlum yalandan atma amına koyayım.
Benim R P'ler işte.
Senin R P'ler. Bacak bacak üstüne at.
R P'ler.
At bacak bacak üstüne at. Ya böyle mi atılır? Buna şunu.
Ben böyle atıyorum amına koyayım. Nasıl atayım?
Oğlum şunu şöyle şöyle at. Heh. Şöyle at.
Bu çok kadınsı duruyor ama.
Tamam böyle at. Şimdi bak.
Keyfi mi kaldırmam lazım?
Oğlum bak dur.
Oğlum onun yeri var. Onu doktor biliyor ama.
Olayını anlat
Dur oğlum,
Sen nereden bileceksin?
önce ya. Ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Kalkacak mı inecek mi nedir olay?
Fıtık.
Çıktı mı?
Oo, bunu tutturdun aynen.
Fıtık var.
Yok olmadı bu.
Bir dakika dur.
Amına koyayım çapraz bağlarımı
Nasıl?
İyiydi bu iyiydi.
Müthiş.
Bir şey mi? Katman medya alım.
Baba bir şey daha bu oyun nasıl bulundu?
Töreni.
Abi bu oyun biz durup dururken böyle eee, çocuklar gelmiş, arkadaşlar gelmişti.
Sen buldun değil mi bu oyunu?
Discord'da pardon Discord'da böyle sayma oyunları falan oynuyorduk. Aklıma geldi. Benim de babamın adını yazmaya başlıyorlardı. İnsanlar gülüyordu ya. Dedim ki herkes gülmeme challenge adı altında yaparsak güldürür. Zaten bir şeye gülmemeye çalışmak bile zaten komik.
Aynen, komik oluyor.
Sen bunu şundan buldun.
Ama bir vampir döner bence yani.
Nizamettin herkes gülüyor, diğerlerinin babası da gülsün dedi.
Değil mi? Klasik yani.
Aynen biraz.
Aynen. Herkes babamın adını yazınca gülüyor. Diğerlerinin babalarının adına da gülelim hep beraber istedim.
Aynen.
Oradan çıktı.
Vampir Köylü'yü kim oynatıyor bu ekibe?